Hep <clears throat> Ay sabah olmuş. Uyanayım. Aa, bu açık kalmış. Heh. Televizyon açık kalmış ya. Banyoya gireyim be. Oh. Selam balıklar. Muz yiyeyim bari. Oh, şuraya oturayım ya. Oh. Muz da bitti. Giyineyim de dışarı çıkayım bari ya. Perdeleri kapatalım 2 dakika. Giyindim. Perdeleri açabilirim. Dışarı çıkayım bari. Metro ile gideyim ya. İnşallah doğru geldik. Evet. AVM'ye gideyim ya. Şuraya park edelim. Ne yapsam? Mon pizzası. Pizza yiyeyim. Bu ne ya? Paket alayım. Tamam. Birazcık şuraya.
İmparatorluk, kıyafetçi. Burası da güzel. <laughs> O teknoloji yeri. PlayStation almam lazım benim. Neyse daha sonra alırım ya. En iyisi gideyim ben. Alayım. Neyse yürüyeyim ya da. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber videoyu çok uzattım. Öylesine. Şimdi ben o evi nasıl yaptım? Senin premiumun falan işte esatesin falan yok diyenler için söylüyorum. Bende şöyle bir şey var. Şimdi bunu alacağım ya. Ve aldım. Bu kadar. Birilerine şey yapalım, gıcık edelim. Aa, bakın şöyle bir şey gelmiş. O kadar güzel ki. Neyse çok şey yapmayayım. Bakın şimdi arkadaşlar. <laughs> Şöyle şey yapalım. <laughs> Aldık. Ya kaçmayın. Karakterlere bakalım. Ali Baba Piro. Arkadaşlar bu arada ben sizle şey yapmak istiyorum. Buluşma yapmak istiyorum Brookhaven'da. Yorumlara Roblox isimlerinizi yazın. Ben shorts videosu atacağım yine ama siz yine de izleyenler konuş artık. <sighs> İnşallah ya.
Konuş artık. Üç
Yorumlara Roblox isimlerinizi yazın. İstek atacağım sizlere. Dur şu puan şunu alacağım. Heh.
Evet, parti planlayıcısı. Arkadaşlar ben size Brookhaven buluşması yapmak istiyorum. Kıza bak lan. İsteyenler tabii. İsteyenler gelsin. Bu videoyu izleyenler yoruma yazsın. Roblox isimlerinizi yazın. Sallanalım mı? Biraz sallanalım. Arkadaşlar konu bulamıyorum, video çekecek konu. Onun için sizlere ihtiyacım var. Biraz yardımcı olur musunuz bana? Olur musunuz yalnız? Neyse ya, yeter. Artık diva değilmiş bu kişi. Videomu izlerse çok sevinirim. Evet, eve gidelim biz. Bakın ben bu evi yapabiliyorum. Mesela yeni gelen bir ev, Estates evi yapacağım. Şey koyacağım buraya. Evet. Aynen. Aha oldu. Oha eve bak lan. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle mi ya? Saçma. Oha. Oha arkadaşlar eve bakın. Verdiğim be. Üf. Of eve bak be. Oha. Kapılar böyle. Bu Penthouse'da da vardı. Sanırım yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi Estates'e de yapmışlar. Arkadaşlar benim diğer Roblox hesabım ben giriş yapamıyorum. Nasıl giriş yapabilirim? Hesabımın şifresini hiç ama hiç hatırlamıyorum. Ne yapmam gerekiyor? Of manzaraya bak be. Vay be. Manzaraya bak. Şuraya bak. Biri daha orada Estates yapmış sanırım. Bir bakayım. Bu benim. Yo. Bu kız var. 8. Bu mu acaba? Ama yo, ben otel gördüm orada. Otel yazıyordu. Bak bak.
Bu ben. Allah Allah. Bu mu? Ben bunu mu gördüm acaba? Bakayım. Aynen, ben onu gördüm galiba. Ama hayır, orası da farklı bir yer. Ben oraya gideceğim şimdi. Neresiymiş orası acaba? <clears throat> Herhangi bir araba çıkarıp şey yapsam mı acaba? Bakın orası da Estates. Ben mi yanlış görüyorum? Bildiğiniz Estates orası da. İyi de neden kameralarda göstermiyor? Burası mı? He. Yo. Bakın orada işte. Bu mu? Diyeceğim de bu değil, alakası bile yok. Benim evim gözüküyor. Aga be. <clears throat> Neyse. Böyle arkadaşlar, benim video çekme amacım buydu. Yani başka ne yapabiliriz? Düşünüyorum. Düşünüyorum hala. Lan. Evet, ne yapayım? İnsanları trollemeye devam edelim bence. İnşallah kapısı açıktır. Ya değilmiş. Evi olan başka kimse yok mu? De bu zengin evi. Lan karaktere bak. Karaktere bak. <laughs> Neyse arkadaşlar, ben videom bu kadardı. Sizleri çok ama çok seviyorum. Öptüm, bay bay.